Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu daimen ve ebeden. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iki gözümüzün nuru, kalbimizin tesellisi, cennetin varisi, bütün nimetlerin tek sebebi olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam olsun. Ramazan ayı Allah Azze ve Celle bizi mübarek eyletirsin inşallah, hakkıyla idrak edenlerden eylesin. 1443. Ramazan şerifin 8. gününü geçirdik elhamdülillah. Allah-u Teala hakkıyla bitirmeyi nasip eylesin. Bir dahaki seneyi inşallah aşkla beklemeyi de bize nasip eylesin. Bugün inşallah Rahman Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a salat selam ve faziletlerini anlatacağız. Eğer bir insan dünyada makam, mevki, mal, mülk, saltanat, evin huzuru vesaire aklına gelecek her ne istiyorsa inan ki salavat-ı şeriftedir. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a salatu ve selam getirmekle Allahu Teala o insanın istek ve hacetlerini yerine getirir. Neden ve sebep? Nebi Allah Azze ve Celle Habibi olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a öyle bir aşkla, öyle bir muhabbetle seviyor ki ona özellikle Allahu Teala salatü selam ayetini göndermiştir. Estaizu billah, İnna Allaha melaiketi yusalluna alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Yani Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Allah ve melekleri o Nebiye salat selam ederler. Ey iman edenler, siz de tam teslimiyetle salat selam edin. Allah-u Teala hakkıyla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a salat selam getirmeyi, hakkıyla ona ümmet olmayı nasip eylesin. Halil, bugün soru cevap yapalım mı inşallah?
Yapalım inşallah.
Buyurun inşallah. Var mı soru?
Var. Şimdi Seydim, en başta biz şunu öğrenmek istiyoruz. Tasavvuf tarikatta nasıl yol alırız?
Tasavvuf ve tarikat. Tasavvuf ve tarikat mürşit ve mürid arasındaki en özel bir sırdır. Tasavvuf genel olarak kullanılır, çoğul olaraktır, toplum olaraktır, cemaattir. Ama en önemlisi mürşit ve mürid arasındaki gizli bir perdedir. Yani bir nevi mahremdir. Bir nevi mahremdir. Şeyhinin sana verdiği maneviyatlar ancak seni ilgilendirir. Sana vakıftır. Gidip de bunu başka bir sofiye anlatmayacaksın. Bu bir. İkincisi, senin mertebende olan senden alttaki olanlarla aynı değildir. Senin bir üsttekiyle seninki aynı değildir. Eğer sen mürşid ile mürid arasındaki hukuku sağlam tutabilirsen tasavvufta yol alabilirsin. Peki bu tasavvufta nasıl peki ben bu sırlara vakıf olabilirim? Ben bu sırlara nasıl erişebilirim?
Dediğimizde bir aynı ölünün nasıl imama teslim olduysa, nasıl imama teslim oluyorsa musalla taşında, aynı biz de öyle mürşidimize teslim olacağız. Sana sigara içme dediği zaman içmeyeceksin. Sana iç dediği zaman içeceksin. Gel zaman gel, git dediği zaman gideceksin. Yani herhangi bir itiraz makamında olamaz mürit. Mürit hiçbir şekilde mürşidine karşı itiraz makamında olamaz. Eğer laf dinlemekle devam edersen, lafı mürşidinin emrine itaat edersen yol alırsın. Ama şu anki günümüzdeki tasavvuftaki insanlar çoğu tamam dinliyor, torbasını dolduruyor ama torbanın altında delik. Öyle bir aşka geliyor ki, öyle bir muhabbete geliyor ki şeyhi ile kendi arasında olan bütün sırları cemaati sofilere dağıtıyor ve bir dahaki sefere şeyhinin huzuruna geldiği zaman bomboş. Şeyh mana aleminde diyor ki sana verdiklerim nerede dediğinde o diyor ki hepsini dağıttım. Ve tekrar gel mürid tekrar sıfırdan başlayacak, tekrar onları doldurana kadar. Yani tasavvufta yol almak isterse insan emre itaat, mürşide itaat ve sırra vakıf, Allah'ın ona verdiklerini kimseye aşikar etmeyecek.
Anladık inşallah Seyyidim. Seyyidim, bu sırlara vakıf olmak için şimdi mesela tasavvuf tarikatta bir sürü mürit ve müridan var. Bunların içerisinde seçilmiş olanlar var mı? Veya seçilmeleri neye göredir? Yaptığı amele göre mi? Tasavvuftaki hallerine göre midir? Ya da soydan olan bir halden dolayı mıdır?
Yok. Şimdi şu şekilde Allah Azze ve Celle kalu belada, yani berzah aleminde ruhları yaratırken kimin Nebi Aleyhisselatü Vesselam ümmeti olacağını ve kimin ona karşı olacağını, kimin mümin ve kimin Müslüman, kimin havs, kimin kutup, kimin şeyh, kimin meşayih olacağı hepsi yazılıydı. Hepsi belli. Ama Allah Azze ve Celle bu dünyada sebat ehlini görmek ister. Sebat ehli nedir? İstikamette de samimi, Allah'a karşı samimi, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ve Allah-u Teala şeriata samimi olanlar yol alacaktır. Misal bir örneğini şöyle gösterelim. Seyyid Ahmed Rifai Kaddesallahu aleyhi zamanında bir tane adam 60 yaşındaydı. O zaman şeyhlerden büyük zatlarda olan birisi yanına gider. Efendim diyor, eğer uygun görürsen ben size tabi olmak isterim. O şeyh o ihtiyarın yüzüne bakar, der ki sen bana tabi değilsin. Senin alnında Ahmedi yazıyor. Ahmedi yazıyor diye. Diyor ki efendim Ahmedi nedir? Ahmedi kimdir? Diyor ki Seyyid Ahmed Rifai'dir diyor. O bir dünyaya gelecek olan bir büyük bir zattır diyor. Diyor ki efendim daha o dünyaya gelecek, benim yaşım 60.
Nasıl olacak diyor. Diyor ki Allah-u Teala senin alnında onun nurunu, onun mührünü vurmuş. Sen bize mürid olamazsa onun müridi olacaktır. Arada 20 sene geçiyor. Seyyid Ahmed Rifai artık irşad makamına çıktıktan sonra bu adam 81 yaşında ona tabi oluyor. 81 yaşında tabi olduktan sonra ona tövbe tarikat aldıktan sonra, intisap ettikten sonra evvelsi gün vefat ediyor. Eğer senin nasibin bu şeyhin yanında vekillik varsa sen vekilsin. Sen bunun yanında halifeli olacaksan halifesin. Ama şeyhin gününde ayrıdır, Allah'ın nizamı da ayrıdır.
Bir sofi bir tarikata bağlıyken başka tarikatlardan ya da başka bir mürşitten hediye alabilir mi manevi olarak?
Tabi alabilir. Mesela şu şekilde her ülkenin kendisine göre bir padişah vardır.
Evet.
Ve kervan her ülkede ticaret yapan bir hakkına sahiptir. Doğru mu?
Doğru.
Ve kervanın o ülkeye girebilmek için padişah hediye etmesi lazım değil mi bir şeyle?
Evet.
Padişahın da ona bir şeyle hediye etmesi lazım değil mi?
Evet.
Bu zahiri bizim gördüğümüz ve bildiğimiz. Maneviyata da yani teberrük dediğimiz yani kendi has mürşidinde hariç başkasında tövbe tarikat alamazsın. Ama teberrüken alabilirsin.
Teberrüken.
Teberrük alabilirsin. İrşadını yapamazsın ama ona Fatiha ve İhlas-ı Şerif hediye edebilirsin. Ondan medet umabilirsin ama şeyhinden sonra himmetini bekleyeceksin.
Evet. Anladım inşallah. Peki Seydim. Şimdi tasavvuf tarikat günümüzde elhamdülillah gittikçe sayıları artıyor. Ama lakin bu tasavvuf tarikatın içerisini müritler ve müridanlar daha tasavvuf tarikatın tam manasını bilmiyorlar. Bize bu tasavvuf tarikatın manası veya tasavvuf tarikattaki olmamız gereken haller dışarıdayken, evdeyken, dergahtayken hepsinin bir şekilde olması, yani bu istikamet yolda sapasağlam kalple, ayağımızla, ruhumuzla, bedenimizle sapasağlam bu yolda nasıl itikatlı olabiliriz?
Eğer tasavvuf ve tarikatı içerisinde bulunan bir insan vakuf-i zaman vakfına sahip olması lazım. Vakuf-i zaman nedir?
Nedir seyrim?
Vakuf-i zaman her an ve her saniye Allahu Teala'nın onu gözetlediğini bilmesi lazım. Yalnız başındayken Allah onu gözetlediğini bilmesi lazımdır. Kalabalık bir ortamdayken Allah onu gözetlediğini bilmesi lazımdır. Ve hatta ve hatta her konuda ne olursa olsun o sofi Allah'ın onu gözetlediğini bildiği an itibaren emin ol ki yol alır. Ve tövbe tarikatta ve cemaatte çoğaldı. Bu da Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifine hak olduğunu tecelliyetidir. Benim ümmetim 73 fıkraya ayrılacaktır.
Evet Seyyidim.
73 fıkraya ayrılacaktır. 72'si cehennem ehli, bir tanesi cennet ehli olacaktır. 72'si cehennem ehli, bir tanesi cennet ehli olacaktır.
Bu bir tanesi cennet ehli olan itikatı ehl-i sünnet ve cemaat üzerine. Doğru mu Seyyidim?
Ehl-i Beyti Resulullah üzerinde.
Ehl-i Beyt ve Resulullah üzerine.
Ehl-i Beyti Resulullah üzerinde. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, birisi Hazreti Muhammed Mehdi'yi sorunca Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle buyuruyor. Diyor ki, Mehdi benim soyumdan olacaktır. Onun adı benim adım, benim künyem.
Evet.
Onun babasının künyesi benim babamın künyesidir. Ne yani kurtuluş nerededir? Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisindedir. Onun soyundandır. Zaten cemaatten maksat, ehl-i sünnet ve cemaatten maksat onun yolunda gitmektir.
Anladık Seyyidim inşallah. Bu istikameti, bu verdiğiniz fikirleri, ondan sonra ruhumuza, kalbimize olan şifa olacak şeyleri inşallah biz de kulağımıza küpe edeceğiz. Bunları istikamette de inşallah himmet ve bereketle sapasağlam gideceğiz inşallah. Tabi sizlerin ve büyüklerimizin himmeti muhakkak ki inşallah üzerimizde olur. Seyyidim şunu söylemek istiyoruz biz. Himmet tam olarak tasavvuf tarikatta himmet veya medet tam olarak nedir? İnsanlar bunu tam olarak bilmiyor işte.
Bak, bu çok güzel bir soru. Himmet misal sen şeyhinden, mürşidinden himmet istiyorsun.
Evet.
Oysa ki o an senin mürşidin evinde uzanmış yatıyor. Yani baca baca üstüne atmış 8. reyaya veya 9. reyaya adım atıyor. Onun senden haberi yok.
Evet.
Yani istersen kuyuda ol, istersen uçurumda ol, onun senden haberi yok. Ama o sana virt verdi, sana zikir verdi, sana tövbe tarikat uslubunu öğretti, sana İslam'ı ve şeriatı öğrettiği için Allah ve Resulünün hoşuna gidiyor. Allah da onun sıfatından, onun şeklinden bir meleketi senin yardımına gönderiyor. Ve onun himmetine ve onun bereketine nail oluyorsun.
İnşallah Seyyidim.
<clears throat> Senin tasavvuf tarikatta bunu anladık inşallah. Tasavvuf tarikatta örnek olarak vereceğim. Kadiri, Rifai, Şanzeli, Faruki, Kükrevi diye bir sürü farklı kollar var. Bu tasavvuf tarikatta bütün tarikatların birbirinden ayrı zikir çekmenin sebebi nedir? Mesela örnek olarak söyleyeceğim. Bir Kadir Rifai farklı bir zikir çekerken başka bir Kadir Rifai farklı bir zikir çekiyor.
Şimdi Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın 4000'den fazla hadisi var. 4000'den. Hazreti Ayşe annemin 2000 küsür bildiği bir hadis-i şerif var. Bu eğer bir tek bir tarikat olmuş olsaydı o 4000 küsür hadis-i şerifi sünnet-i seneyi ihya edemezdi. Halil, anladın mı?
Anladım inşallah.
Yani bir tarikat, tek bir tarikat, tek bir kişi 4000 küsür sünnet-i seniye üzerinde ihya edemezdi. Allahu Teala bu ümmeti Muhammed'e kolaylık göndereceği için, kolaylık olsun diye bunu cemaatlere böldü. Kimisi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam güzel ahlakıyla sünnetini yapar. Kimisi celal sıfatında sünnetini yapar. Kimisi infak tarafında yapar. Kimisi ilim tarafında yapar. Kimisi zikir tarafında yapar. Kimisi tebessüm tarafında yapar. Ama oysa ki hepsinin bir bütünü Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ta kendisi. Bütünü.
Evet.
Çünkü tarikat Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın dallarıdır.
Anladık inşallah Seyyidim. Seyyidim şunu söylemek istiyoruz bir de biz. Tasavvuf tarikat ehli bir kişiyle dışarıda tarikata girmemiş bir sofinin arasındaki fark nedir?
Şimdi Allah Azze ve Celle'yi zikreden bir kalp ile zikretmeyen bir kalp bir olur bilir mi?
Olmaz.
Allah'ı tanıyan bir kalp, Allah'ı tanımayan bir kalple bir olabilir mi?
Olmaz.
Allah'ı bilen bir insan, Allah'ı bilmeyen insanla bir olabilir mi?
Olmaz.
Adam ömrü boyunca Allah dememiş, kelime tevhid çekmemiş, bir sofi daha bir günlük bir sofi gidiyor bir köşede oturuyor, La ilahe illallah diyorsa bence o sofi bir la ilahe illallah'ı dedi bu kelime tevhidi dünyadaki Allah'ı bilmeyen bütün insanlardan eftaldır.
Evet. Tasavvuf tarikatta bir şey genelde şimdi tasavvuf tarikat sorusu soruyor Seyyidim de biraz şunu da sormak istiyoruz aslında. Yani çünkü insanların merak konusu olan bir şey. Neden insanlar sadece Ramazan ayında Allah ve Resulü'nün saadatları hatırlıyor? Neden Ramazan'dan sonra veya Ramazan'dan önce bu kadar çok mesela camilerde olmaz? Eyüp Sultan Hazretleri'nin cami.
O insanın kudretinde olan bir şey değildir. O insanın elinde olan bir şey değildir. Anladın mı?
Evet.
Yani şimdi niye insanın elinde olan bir şey değil? İlahi adaletin, Allahu Teala'nın rahmeti Ramazan ayından tecelliyatıdır.
Evet.
Anladın mı?
Anladım.
Allah Azze ve Celle diyor ki ben bugün Rahman sıfatımı, Rahim olan sıfatımı, af sıfatımı, Kerim olan sıfatımı, Cemal olan sıfatımı ben bu ayda yeryüzüne attım, dağıtıyorum.
Evet.
Kim Rabbinden af, kim Rabbinden kerem, kim Rabbinden merhamet, kim Rabbinden mağfiret diliyorsa affedeceğim. Bu aslında insanın kendisinden haberi yok. Onun ruhunun Allah'ı bilmesinden dolayıdır. Anladın mı? Nefis bilmez ama ruh Allah'ı bilir.
Anladım inşallah. Seydim, dünyavi hal üzere bir soru sormak istiyorum. Yani Müslüm'le Müslüman olan bir insanla Müslüman olmayan bir insan, gayrimüslim olan bir insan arasındaki bir şey söyleyeceğim.
İnşallah Rahman bildiğimiz bir şey.
Siz de aydınlatırsınız inşallah bizleri. Şunları fark ettim. Seydim, yurt dışındaki bir insan, gayrimüslim olan bir insan bir Allah kelimesini ilk defa ağzından çıkarken, yani biraz kelime tavuzu biraz farklı oluyor tabi. Allah derken ya Subhanallah ya da Selamünaleyküm derken onlar neden bize o söyleşi tatlı geliyor? Gayrimüslim olmasına rağmen.
Günahsız oldukları için.
Hmm.
Niye? Çünkü Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Hatta bu ayet-i kerime Hazreti Vahşi radıyallahu anh için diyor ki sizin cahiliye döneminizde sizin işlemiş olduğunuz bütün günahları Allah-u Teala af ile mağfiret etti.
Evet.
Yoksa siz Allah'ın af ile mağfiretinden şüphe mi ediyorsunuz? Şimdi baktığın zaman Allah-u Alem Eman suresine geçen baktığın zaman o insan daha yeni kelime şehadet getiriyor.
Hı hı.
Daha sanki yeniden Allah-u Teala onu annesinin rahminden çıkartıyor. Günahsız bir çocuk gibidir. Bir çocuğun nasıl Allah demesi tatlı geliyorsa Avrupa'daki bir müşrikin veya bir Yahudinin, bir Hristiyanın İslam dinine girdiğinde onun söyleyişiyle o çocuğun söyleyişi insanın kalbine öyle teselli eder. Çünkü geçmişte günah bataklığındaydı. Allah'ı bilmiyordu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bilmiyordu. Dini İslam'ı bilmiyordu. Öğrendikten sonra onu bütün vücuduna nakşetmiş. Onun için tatlı gelir inşallah.
İnşallah Seydim. Seydim, büyüklerimiz bize hep derdi. Bir çocuk sesi, bir yağmur sesi Allah hatırlatır.
Evet.
Bunun hikmeti nedir Seydim?
Çocuk sesi var oluşun ve kudretini Allah-u Teala'nın, yani hiçten yoktan var eden bir Allah'ın var olduğunu tecelliyatıdır. Yağmur ise sizin hiçbir rızka sahip olmaksızın, hiçbir emeğiniz, yani gücünüz, kuvvetiniz ne olursa olsun Allah o yağmuru, bereketi yağdırmasa sizin hiçbir rızkınız olmayacağını tecelliyesidir. Diyor ki eğer yağmuru, hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yağmur yağarken cübbesini açarmış.
Yağmuru toplarmış. Ashab-ı Kiram ya Resulallah ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Bu suyu mu topluyorsun? Diyor Allahu Teala'nın rahmetini topluyorum. Yağmur aslında rahmettir. Rahmet toprağın rahmettir. Allah Azze ve Celle ayeti kerimede buyuruyor ki gökten size yağmuru indirip de sizi nimetlendirmedi mi? Hiçbir şey yoktur ki suyla, yani yağmur suyuyla var olmasın. Yeryüzünde hiçbir şey yoktur ki Allah'ın o göndermiş olduğu yağmur suyunda var olmasın.
Anladık inşallah.
Her şey. Her şey o yağmur suyundan var oluyor. Çünkü o yağmurda rahmet ve bereket var.
Seyyidim şunu söylemek istiyoruz. Şimdi üzerinize örnek vereceğiz inşallah kızmazsanız.
Buyurun.
Seyyidim, şimdi siz bir şeyhe, mübareğe bağlısınız.
Elhamdülillah.
Sıfatı olarak baktığımızda mübareğin yüz halini yansıtıyorsunuz. Yani size baktığınızda şeyhinizi hatırlıyoruz biz.
Elhamdülillah.
Ama ki size bağlı olan yine bir başka kişi veya halifelik olmuştur ya vekillik olmuştur fark etmiyor yani. Ama o kişi neden şeyhe benzemiyor?
Çünkü neden? Eğer bir kişi sevdiğine benzemiyorsa sıkıntı. Sıkıntı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Mus'ab bin Umar vardı. Mus'ab bin Umeyr. Mus'ab bin Umeyr aynı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a benziyordu. Öyle bir benziyordu ki müşrikler onu gördüğü zaman diyor ki Muhammed geldi. Kafirler ve müşrikler onu gördüğünde Muhammed geldi derdi. Çünkü Mus'ab bin Umeyr çok benziyordu Resul-i Ekrem Aleyhisselam. Bu benzemesinin sebebi biliyorsun nedir?
Buyurun Seyyidim.
Kalpten kalbe olan sevgidir. Kalpten kalbe olan muhabbettir. Diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam kişi sevdiğini benzer ve kişi sevdiğiyle beraberdir.
Seyyidim bazı Abdülkadir Geylani Hazretleri Allah ve Resulü ona izin verdiğinde benim ayağım bütün evliyaların üzerindedir. İki Ahmet hariç. Ahmet el-Rifai, Seyyid Ahmet el-Bedevi Hazretleri.
Sadak.
Bunların sebepleri nedenleri nelerdir? Hani tabi arasında kıyaslaşma yaptıramayız hangisi büyük hangisi küçük diye. Lakin neden bazı Abdülkadir Geylani Hazretleri böyle bir şey buyurdu?
Seyyid Ahmed el-Rifai ve Seyyid Ahmed el-Bedevi Kaddesallahu aleyh, bunlar Allah Resulü'nün zatı sıfatını taşıyorlardı.
Evet.
Anladın mı? Şah Abdülkadir Geylani gibi onlar da zatı sıfatını taşıyorlardı.
Berzah aleminde dedik ya, herkes kendi şeyhinin arkasında dizilir, herkes kendi babasının arkasında dizilir, herkes o zaman annesinin kucağındadır. O zaman yazılmıştı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın elini öpeceğini. Ve Seyyid Ahmed Bedevi de her zaman Resul-i Ekrem Aleyhisselam arkasında namaz kıldığını biliniyordu. Ve bazı rivayetlere göre Seyyid Ahmed Bedevi de mana aleminde de imamlık yapmıştır. Resul-i Ekrem Aleyhisselam mescidinde. Bunlar Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a olan muhabbetinde onun gibi hallendikleri için diyor iki Ahmet.
Seydim. Tasavvuf tarikatı Seydim. Bütün evliyalar olmak üzere geçmişten bugünümüze kadar bütün evliyalarda tek sarık, tek sancak vardır. Ahmet Rifai Hazretleri'nde neden iki sancak, iki sarık vardır?
Seyyid Ahmed Rifai Kaddesallahu aleyh bir gün bir mescide sohbet ediyor. O iki sarı nerede aldığını, iki sancak nerede aldığını anlatacağım. Bir sohbet, iki mescide sohbet verirken tabi o zaman Allah Azze ve Celle bütün mana kapılarını açıyor. Bütün müridlerine. İki kişi de kendi aralarında konuşuyor. Diyor Allah bunun makamını kaftan kafa. Dedi ki keften kefe mi, kaftan kafa mı? Diyor keften kefe. Dedi ki vallahi adım kaftan kafa. Bu böyle kendini aralarında konuşurken bu 10 defa, 15 defa tekrarlanıyor. Allah bunun makamını kaftan kafa yapmış, yüceltmiş. Ve bu hal o müridi Seyyid Ahmed Rifai Hazretleri müridini etkilemişti. Dedi ki bunlar ne kadar zat-ı muhterem insanlardır. Bir yerde bir şey olsun, namaz, sohbet bitsin, ben bunlardan dua isteyeceğim. Ve sohbet biterken bu ikisi kayboluyor. Geliyor Hazreti Seyyid'in yanına. Diyor ya Seyyid diyor. Valla iki kişi oturuyorlardı. Sizin makamından bahsederken keften kefe, kaftan kafa bahsediyorlardı. Bu 14-15 defa tekrarlandı. Diye evladım onlar geldi Allahu Teala'nın melekleriydi. Birisi bizim dediğimiz üç harflerin başındaki meleketler onları idare ediyor ve onlara haberini götürüp Peygamber Allah Azze ve Celle anlatanlar. Birisi insanın yeryüzündeki bütün insanlara halini anlatan melektir. Ve de eğer siz sussaydınız, Allah-u Teala sizi ne sırlara vakıf edecekti. Sadece iki kelime. Kaftan kafa.
Kaf evveliyetinden ahirine. Yani Allah Azze ve Celle Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ruhunu yaratırken ondan da kendi evlatlarını yarattı. İmam Hasan, İmam Hüseyin, Fatma annem, Zeynep annem, Rukiye annem, Ümmü Gülsüm annem, Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmed Rifai, Seyyid Ahmed Bedevi, Seyyid İbrahim Desuki, Seyyid Zeynel Abidin. Anladın? Çünkü olan her şey nurani olarak ondandır ve kan da bak, nurani olan maneviyat da ondandır ve kan da ondandır. Hem zahiri hem manevi. Tabii Seyyid Ahmed Rifai iki sancağa sahip olacak.
Anladık inşallah Seyyidim.
Anlamadım.
Anladık.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Biraz tabii biraz zorluyor bizi.
Evet.
İnşallah <laughs> daha detaylı anlayacağız.
İnşallah.
Seyyidim, şimdi tasavvuf tarikattan ziyade şunu sormak istiyorum. Zeynel Abidin.
Rahimullah. Radıyallahu anh'a.
Evet.
O ikinci Ali diyorlar ona. Cafer'in oğludur. Cafer-i Sadık'ın oğludur. İkinci Ali diyorlar. İkinci Ali de niye ikinci Ali diyorlar? Çünkü Ehl-i Beyt'in içerisinde Arabistan bölgesinde bir tek o vardı. Ve o kadar da dini İslam üzerinde o kadar yanlışlar yapılıyordu ki Zeynel Abidin radıyallahu anh'a hepsi tek başına düzeltti. Yahudilerle, Hristiyanlarla, Mecusilerle, putperestlerle herkesle müzakere yapmıştır ve müzakerede birinci çıktığı için, yani başardığı için ona ikinci Ali dediler. İlim olarak.
İlim olarak.
İlim olarak.
Büyük makamlarda biridir demek.
Ya tabii büyük makam ilimdir. İnşallah Rahman bugünkü sohbetimiz bu kadar olsun.
İnşallah Seyyidim.
Amanetleri zayi etmeyin. Allah-u Teala size emanet ediyorum. İlk başta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu şeriflerine, Ehl-i Beyt'in tayyibi ve tahirlerinin ruhu şeriflerine, Ashab-ı Güzin Hazretleri'nin ruhu şeriflerine, Şeyh Abdülkadir Geylani, Seyyid Ahmed Rifai, Seyyid İbrahim Desuki, Seyyid Ahmed Bedevi Hazretleri'nin ruhu şeriflerine ve hazır bulunan şeyhim, Habibim, kalbim, ruhum olan Şeyh Mustafa Sebsebi Hazretlerine ve bu tarikatın şu anki misafiri olduğumuz şeyhin Şeyh Osman Karay Hazretleri'nin ruhaniyetlerine El Fatiha salavat. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.